Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün ben bir video çekmiştim. 2 gün bekleyin, size bir sürprizim var başlıklı bir video çekmiştim. 2 gün geçti gitti, yani 3 hafta oldu ama ben hala sürpriz göstermedim. Niye göstermedim? İstemedim çünkü yani çok göstermek istiyorum ama istemedim. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Benim artık bu YouTube kanalım, YouTube kanalımdan, yani bu YouTube kanalımdan artık video çok çekmeyeceğim çünkü sürprizi şimdi göstereyim, ne vermeyeceğimi anlarsınız. Hadi o zaman şimdi sürprizi göstereyim ben o zaman. Allah Allah Allah. Kapatıyoruz. Marka her zaman kapalı kalacak. Doğru şimdi. Değil mi? Hayır. Ekran yan mı döndü? Yan dönmüş, tamam. Çekiyorum. Nasıl çekeceğim? Çünkü ben şu an Mobizen'den de kayıt. Hayır tamam, gerek yok da. Gösteriyorum, markası kapalı. Belki tanırsınız ama bilmiyorum. Dön, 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 dön. Açayım mı markasını? Markasını açmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Yani markasını anlamışsınız ama ben markasını görmek istiyorsanız bu video 5 like gelir. 5 like yani çok ne yapıyorum? 5 like gelirse, ekran biraz tozlu ya. 5 like gelirse göstereceğim. Yorumlarda söyleyeceğim markasını. İnanmazsanız ama oyunda söyleyeyim. Çiçek. Neydi? Neydi? Söyleyin bakayım. Çiçek. Hadi bulun. Çiçek. Lan. Çiçek. Lan. Tahmin edin bakayım. Sizce ne? Düt, düt, düt. Ne? Düt, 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 düt. Derin, derin, derin. Bildirim geldi. Neyden geldi lan bildirim? Evet. Tamam. Kapat. Evet. Tabletim arkadaşlar, hiç yorumlara yazmanıza gerek yok. Like atmanıza da gerek yok. Benim sürprizim buydu. Hatta benim o sürprizim var adlı videomda yorumlara biri doğum günü kutlu olsun yazmış. Kim yazdı bilmiyorum ama gördüm bildirim sadece. Bakmadım, sadece bildirim geldi.
Ben de şu an gösteriyorum. Yani 3 hafta geçti aslında. Çoktan göstermem gerekiyordu ama göstermedim. Neyse. O zaman görüşürüz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah. Hoşçakalın. Bir dakika. Hatta durun lan. Yani şimdi böyle görüyorsunuz ya. Şöyle bir de açalım. Hı. Son bir kez bir de aç. Lan YouTube açık. YouTube açık. Hı. Allah'ın hesabının üzerinden kullanıyorum YouTube'u. Ben bakalım hangi oyun var. Zaten şunu sileceğim. Onu kullanmıyorum şunu. Şunu da sileceğim. Ben en çok Roblox, PUBG Mobile, Rise of Kingdoms bir de Bus Simulator oynuyorum. Bus Simulator'ı yani şu neydi bu oyunun adı lan? Stickball, Bus Simulator ve Flick Pilot Mo, aynen o oyunu sileceğim. Neden? Çünkü onları çok oynamıyorum. Onları internet olmayan yerlerde kullanıyorum ama ben en çok PUBG Mobile, Rise of Kingdoms, Roblox oynuyorum. Dur bakayım. Benim buradaki Roblox'tan hesabım, yani bu yeni tabletimdeki Roblox'lu hesabım Roblox'suz. Ama bu şu an kayıt yaptım tabletimdeki Roblox hesabım Roblox'ta. PUBG Mobile oynayanlar var mı? Varsa yorumlara yazsınlar. Belki beni arkadaş eklersiniz yani. Şimdi göstereyim ismini ben. Sesi kapalı mı bunun? İyi. Açılsın. Hem size ismimi göstereceğim. Belki PUBG Mobile oynayanlar varsa arkadaş iste atarlar, bilmiyorum. Yani atarsanız kabul ederim zaten. Bana gelen her arkadaşlık isteğini çok kabul etmiyorum. Ben genelde Türklerin arkadaşlık isteğini kabul ediyorum. Evet, açılıyor. Round fight. Şunları geçelim. Şöyle. Heh, geldim. Hepsini al. Biraz çekemiyorum. Bakayım hangi arkadaşlarım oyunda. Evet, arkadaşlarımın isimlerini göstermeyeyim. Geldim. Şimdi bizim görevler tamamlanmış. Başka ne varmış? Hemen bakalım. Burada bir şey var mı? Önerilen.
Birinci gün giriş kuponu. Güzel. Hatta arkadaşlar isterseniz belki ben bu tabletimin üzerinden ablamın hesabından belki PUBG Mobile oynarım. Video çekerim. Yani bu tabletimden PUBG Mobile oynarım belki. Videoyu ablamın hesabına yüklerim. Yani ablamın hesabını biliyor musunuz bilmiyorum. Oradan da biliyorsanız izlersiniz zaten. Yani şöyle bir şey var aklımda. Şimdi buradan kayıt alırken PUBG Mobile oynasam tamam onu yapabilirim ama kayıt uzun sürmüyor. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Belki onu buradaki kamera kısmından yapabilirim. O da olabilir. Ben hemen ismimi söyleyeyim. Şöyle zoomlayalım. Dur, daha iyi zoomlayalım. Görünmüyor değil mi? Görünüyor. AZ Comando. Şunu en küçük moda getir. Heh. Benim kendi kulübüm var. Kulüpte kaç kişiyiz bilmiyorum ama gene kulüpte varız. Evet. Tamam o zaman biz burada videonun... Lan oğlum küfür çekti karakter ya. Üf, UCL karakter satın alıyormuşuz şu an. Baksana. Kanka Sara 500, Sara 509 mesela. Victor. Bunu zaten beleşe veriyorlar değil mi? Victor'u. Beleşe. Her şey beleş. Beleş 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 beleş. Silah atölyesi. Hadi son bir kez şu şeylerimize bakalım o zaman. Geçelim. Şuradan zaten bedavaya çevirebiliyoruz her gün. Hadi bakalım ne geldi? Bu geldi. Zaten kazıklanıyoruz oğlum ya. Ne gerek var, kazıklanıyoruz işte. Envanter. Hadi bakalım. Şu envantere de bakalım. Bu geldi. Tamam. Kullan. Bak açmak için böyle bir şeyler yapıyormuşuz. Hiçbir fikrim yok. Buradan bunları toplayarak alabiliyormuşuz. Yani. Bak buradan bunları açabiliyormuşuz. Durun bakalım. Karakter değiştir. Bunu kullanıyorum şu an ben. Victor'muş adı. Neyse o zaman biz burada videomuzun sonuna gelelim. Şu an Victor'u mu kullanıyorum? Aynen ben şu an Victor'u kullanıyorum. Normalde benim karakterim kız. Durun bakayım. Benim karakterim normalde kız ama buradan değiştirerek. Tamam bakmayın bakmayın bakmayın. Tamam tamam tamam. Karakter çıplak şu an. Biz tekrar bunu Victor yapalım.
Victory'dir ya. Kızdı normalde karakterim. Neyse, o zaman biz burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.